Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft TikTok videoları çekeceğiz arkadaşlar. Minecraft TikTok videoları iki bildiğiniz üzere arkadaşlar, Minecraft TikTok videoları bir de Crazy Fox Minecraft kanalının Minecraft TikTok Compilation on dokuz izlemiştik. Şimdi arkadaşlar on sekizincisini izleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Sizler de aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Video başlamadan önce aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı. O zaman başladık. Oha, havaya bakın. Arkadaşlar bu da zaten mod. Yani gerçek Minecraft'ta böyle bir şeyler yok tabii ki de. Ama mod sizce güzel mi değil mi? Yorumlara yazın. Bence yüzde elli kötü olmuş mod. Şöyle biraz ses kısalım arkadaşlar. Hı. Ee, ne oldu ki? Anlamadım hiçbir şey. Bu güzele benziyor. Bakalım. Hmm. Evet. E ne oldu şimdi? Oo, şimdi anladım arkadaşlar. Bakın ben anladım. Siz de arkadaşlar şimdi biraz anlayacaksınız ne olduğunu. Bakın. Ayna. Ama çok güzel olmadı mı ya? Oha. Fıstık gibi oldu, öyle değil mi arkadaşlar? Bakın resmen ayna. Şu alttakiler de çekmece. Bakalım bu ne yapıyor? Evet. Hı. Spices. Ne anlamadım arkadaşlar. Spice, Spices'in Türkçesini yorumlara yazın arkadaşlar. Çünkü hiçbir şey anlamadım. Yani bilen varsa yazsın. Bilmezseniz de sıkıntı yok. Hı. Bu ne lan böyle? Oo arkadaşlar siz hiç gördünüz mü bilmiyorum ama arkadaşlar böyle bir tane kitaplık var. Gerçekte de fıstık gibi olmuş. Ben bir yerden görmüştüm Instagram'dan.
Bakalım. Hop. Sanki bunu da ben bir yerden görmüştüm ama farklısıydı. Biraz daha farklıydı. Sanki blokları koyuyormuş gibi oluyor ama öyle değil işte. Gene yaratıcı bir şeye benziyor. Bakalım. Hı. Evet. Oo arkadaşlar bakın koltuk oldu. Görüyor musunuz? Arkadaşlar bunlar da modla yapıyorlar, bizi kandırıyorlar ya. Gidiyorlar birkaç tane blok kırıyorlar, koymuş gibi yapıyorlar. Ama bu normalde mod. Lan bunlar kim arkadaşlar? Tanıyor musunuz bunları? Ben tanımıyorum. Bunlar kim? Bu şerefsizler de kim? Hmm. Tamam. Ee, hı, koyuyor blokları. Koy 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 koy, aferin koçum. Hmm. Bu ne ya? Üf, ben de çok güzel bir şey bekledim. Pok gibi. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Arkadaşlar size de dediğim gibi aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar, kanalımıza abone olmanız önemli. Bu yüzden arkadaşlar kanalımıza abone olun. Hadi bakalım. Hmm. Biraz güzel oldu. Hatta yüzde yetmiş güzel oldu. Güzel değil bence. Yani ne işe yarar ki? Bu ne lan? Arkadaşlar bu ne? Bu arada arkadaşlar birkaç gün Minecraft videosu gelmeyecek, onu söyleyeyim. Böyle bir hafta falan arkadaşlar böyle YouTube'dan videolar çekeceğim. Yani Minecraft'ta biliyorsunuz Kral Adamın Hayatı var. O seri arkadaşlar şöyle bir, bir hafta ara vereceğim. Bakalım. Şöyle bir kıt daha sesi kıstım arkadaşlar.
Evet. Ben sanki bunu bir yerden görmüştüm diye hatırlıyorum. Aynısını hem de. Evet evet ben bunu görmüştüm. Ama o kadar da güzel bir şey değil yani. Bunun ben neye benzediğini arkadaşlar tam çıkaramadım. Siz anladınız mı? Anladıysanız yoruma lütfen yazın. Biz de anlayalım. Kar koyuyor oraya. Hı. Tamam. E ne oldu şimdi? Bak yanlış koydun ha. Tamam. İskelet kafası koyuyor. Sonra çimende oluyor. Evet. Tamam tamam. Hadi. Hı. Gene anlamadım. Yorumlara yazın. Anlayanlar yorumlara lütfen yazsın arkadaşlar. Bambuları koyuyor. Büyütüyor. Oraya da odun. Oha, aynı arkadaşlar parkur gibi olmadı mı? Aynı parkur gibi oldu ama çok da güzel oldu yani. Düşünsenize gerçek hayatta evinizin böyle merdiveni böyle. Gene modla yapılmış. Birkaç yerini kırmışlar. Sonra da kendileri koymuş gibi yapıyorlar ki mod olduğu anlaşılmasın. Ama bunlar mod arkadaşlar, inanmayın siz. Bakalım bu sefer ne yaptı? Bu kim? Bu kim ya? Tanıyor musunuz bunu? Yorumlara yazın. Ben kim tanımıyorum. Hadi bakalım. Hmm. Arkadaşlar reklama girdi. Arkadaşlar ayıptır ya. Şeyde videodayken bile reklam çıkıyor karşımıza. Bu ne ya? Reklamı arkadaşlar atladım. Sonra düzelt. Bu ne la? Yılan mı? Öncekisi de herhalde yılan da onu da tam anlamadım. Onu da yorumlara yazın. Evet. Evet. Hmm. Hmm. Olmadı. Heh, bak böyle olur. Hadi bakalım. Bu arada az önceki o ses neydi lan? Videomuzun bitmesine daha var.
Hadi bakalım. Hmm. Arkadaşlar dediğim gibi bir hafta Minecraft'a ara verip böyle Minecraft versus gerçek hayat, Minecraft TikTok videoları filan çekeceğim bir hafta. Hadi bakalım. Bu ne lan? Gene anlamadım. Anlayanlar yorumlara yazsın. Ben de hiçbir şey anlamıyorum aga. Bu ne biçim şey ya? Evet. Ne oldu şimdi? Bu ne ya? Allah Allah. Zaman, zamanımızı çalıyor. Şimdi evet. Bu ne lan? Korkuluk mu ne? Bir de hep yanlış yere koyuyor adam. Oo, bakın bu güzel oldu. Neyse arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizler de aşağıdan video beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.